Kız çatıda kamerasını kurar, ardından bir havai fişek yakar ve gökyüzüne fırlatır. Yan oteldeki patron gürültüyü duyar, perdeyi açar ve havai fişekleri görür. Kadını kollarına alarak manzaranın tadını çıkarır. O anda kız deklanşöre durmadan basar. Ertesi gün patronun skandalı internette hızla yayılır. Kız da bu özel haber sayesinde 300 bin dolar kazanır. Bir gazeteci olarak kılık değiştirmekte ustadır. Rozetinin ve küpelerinin içinde gizli kameralar vardır. Bu kez bir KTV garsonu gibi davranır ve film kraliçesiyle milyarderin özel anlarını yakalamak için kimliğini kullanarak özel odaya girer. Bu skandal en az 1 milyon dolar eder. Ancak tam fotoğrafları çekip çıkmak üzereyken adam ondan içki dökmesini ister. Kız mecburen bardağı doldurur ve adama uzatır. Fakat yanlışlıkla ayağına basar ve doğrudan kucağına düşer. Adam, "Senden içki dökmeni istedim, çamaşır yıkamanı değil" der. Kız hemen özür diler ve onun kıyafetlerini değiştirmesine yardım etmeyi teklif eder. Adam onu misafir odasına götürür. İçeri girer girmez adam kızın boğazından tutar, rozetini koparır ve arkasındaki gizli kamerayı bulur. Kız durumu kurtarmak için "Sizi uzun zamandır seviyorum" der. Fakat adam ceketini çıkarır. İşlerin kontrolden çıkmak üzere olduğunu anlayan kız "Önce biraz tazelenmek istiyorum" der. Banyoya girer ve pencereden kaçmayı planlar. Gitmeden önce bir ruj çıkarır ve aynaya iki kelime yazar. Uzun süre çıkmayınca adam şüphelenir, kapıyı iter ve kızın çoktan kaçtığını görür. Aynadaki iki kelime ise onu daha da öfkelendirir. Eve dönen kız gerçek kimliğini açıklar. Küpelerinde çok daha fazla fotoğraf vardır. Ondan intikam almak için adamın fiziksel olarak yetersiz olduğu yönünde dedikodular yayar. Ertesi gün bu haber ve fotoğraflar sosyal medyada gündem olur. Adam öfkeyle deliye döner ve kızı araştırmaya başlar. Kız annesini hastanede ziyarete gittiğinde yatağın boş olduğunu fark eder. O anda adam arkasında belirir. Çaresiz kız hemen tatlı ve masum haline bürünür. Ama adam onun gerçek yüzünü görmek ister. Boynundan tutar, şapkasını çıkarır. Kızın yüzünü görünce ise tamamen şok olur. Çünkü o adamın aslında hep sevdiği kişidir.